Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Çocukları okula bıraktım şimdi. Eczaneye geldim. Eczaneden ilacım vardı alınması gereken. Onu alacağım. Sonra birkaç işim var, onu yapacağım. Ee, ve sebze meyve alışverişine gitmek istiyorum bugün ama e, buradaki yer kapandı. Normal markete de gitmek istemiyorum. Biraz uzaktaki yere gideceğim. Ee, yani yoğun bir gün bugün. Bakalım. Orada da sizler için bir şeyler çekmeye çalışırım. İnşallah çekebilirim. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, burası girişi. Burası yeni yere taşınmış. Ee, eski yerini biliyordum ben buranın. Yeni yerine ilk defa geldim. Yeşillikler burada bol bol oluyor. Bunun üç tanesi iki dolarmış. Yeşil soğan. Ee, orada da var yeşil soğan. Burada da kabaklar var. Karnabahar, biberler. Böyle. Bunlar var. Bunlar ne kadarmış? Fiyatı yazıyor mu? iki. Sanırım ağırlığına göre iki doksan ikiymiş bunun fiyatı. iki yetmiş bunun fiyatı. Karşı taraf meyve bölümü. Evet. Ben bir alışverişimi yapayım. Sizlere çekmeye devam edeyim sonrasında. Burada biberler var. Bu acı biber sanırım. Bunlar acı biber olması lazım. Evet, şu. Bunlar da domates. Şöyle şekilden şekile girmiş domatesler. Karşı taraf e, bakery, yani ekmek bölümü. Böyle.
Evet. Böyle devam ediyor. Ben önce e, yeşilliklerden başlayacağım. Sonra yavaş yavaş alışverişimize devam ederiz. Bunlar pazı. Ee, bu kırmızı pazı diye geçiyor. Bu iki kırk dokuzmuş. Diğeri de iki kırk dokuz yeşili. Havuçlar var. Bu organikmiş. Şey bu, e, kara hindiba. Dandelion diyor. Kara hindiba. Bu da e, lahana. Kale diyor, lahana. Şu şekilde. Havuçlar var. Böyle devam ediyor dediğim gibi. Giriş oradan geldik. Bayağı büyük burası da. Burada e, dolaba koydukları var. Bu şekilde paketlenmiş şekil olarak olanlar var. Elmanın fiyatı bir doksan dokuz. Organikmiş bunlar. Kırmızı ve yeşil elmalar. Ee, yani libresi yani dört yüz küsur gramı, beş yüz grama yakın olanı bir doksan dokuz fiyatlar. Ee, burada portobello mushroom var. Bunlar bu şekilde hazırlanmış, kesilmiş. Yani mantar. Böyle. Kara lahanaymış bu. doksan dokuz kuruş. Gene normal lahana. Şu e, mor lahana bir doksan dokuz, doksan dokuz. Böyle gidiyor fiyatlar. Gene pazı bir kırk dokuz. Fiyatlar bu şekilde. Bu e, gene kara hindiba bir doksan dokuz. Turp bir kırk dokuz. Yeşil turpun yaprakları sanırım bu. Böyle. Hmm, mor havuç. Bunun fiyatı iki tanesi dört dolarmış. Mor, mor turpun. Pardon, e, mor havucun. Böyle beyaz şey var. E, pırasa iki doksan dokuzmuş şöyle bir bağı. Üç tane var içinde işte bağda. E, bunlar iki tanesi üç dolarmış. Bu şekilde şeyler var.
Hmm, lahana, beyaz lahana. Böyle soğan var burada, domates. Domatesin fiyatı değişiyor. Buradaki bir yirmi dokuz mesela. Oradaki doksan dokuz. Bir de ileride vardı. Onun fiyatı ne kadar bilmiyorum. İlerideki de yuvarlak, e, şey domateslerden. Bunun fiyatı da doksan dokuz kuruşmuş. Yani sent, kuruş dediğime bakmayın. doksan dokuz sent libresi tabii ki. Pound'u yani. Böyle. Yeşil domates. Yeşil domates iki dolar bir doksan dokuz. Öteki domatesler de bir yirmi dokuzmuş fiyatı. Çok domates çeşidi var yalnız burada. Orada var, orada var, burada var, arkamda var. Mesela bunlar da iki tanesi dört dolarmış. Böyle. Orada şey var. Em, enginar var. Enginarın fiyatı dört tanesi beş dolarmış şöyle. Bu şekilde enginarlar. Enginar burada, e, çok ufak ufak çıkıyor yani. İçini açtığımızda ufak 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 çok ufak kalıyor. Böyle buralarda bu şekilde yeşil fasulye var. bir doksan dokuzmuş. Salatalık. Böyle. Bu bölümde böyle. Burada mango var. Pineapple var. Pineapple. Buradaki avokado. Avokadonun fiyatı dört tanesi beş dolarmış. Mangonun da dört tanesi beş dolarmış. Karşı taraf ekmek reyonu, ekmek ve pasta. Ekmekler epey çok yani yumuşacıklardı gerçekten. Bunlar doğum günü pastası, cheesecake. Böyle sade olarak da satılıyor. Bunlar kuru, e, kurabiye şeklinde kuru pasta. Bu taraf gene, e, kuru pastalar var. Donatlar var, kekler var, kurabiyeler var. Yani bol bol her şey var. Ee, burada gene donatlar var. <clears throat> Kekler var. Ee, bu neymiş? Havuçlu kek. Böyle. Bunun duruşu aynı bizim kazan dibine benziyor ama değil. Ee, şeymiş, peynirliymiş bu. <clears throat> Böyle e, pumpkin e, var. Elma var. Hindistan cevizi sanırım bu. Böyle. E, burada hazır pizzalar var. E, pizza şeklinde. Haz-, e, pizza şey hamurları var. Şöyle. Bu whole wheat olanı, bunlar normal olanı hamurlar. Bunlar neymiş? E, bunlar da krema. Kanalı için kremaymış bunlar da. Güzel oluyor. Ee, muffinlar var. Cupcake'ler var. Burası da bu şekilde. Sonra um, sarımsaklı böyle sürmelik bir şey varmış. Böyle sarı yumurta mı acaba bu? Yumurta da demiyor ama böyle bir şey yapmışlar. Bu şey yaş maya. Buranın yaş mayaları küçük küçük olmuyor. Böyle büyük oluyor nedense. Böyle küçük paylardan var. Karşı tarafta et reyonu zaten gidiyor böyle. Gideceğiz oralara da inşallah. Nere, nereyi göstereceğimi şaşırdım çünkü epey bir büyük. Ee, burada mesela şey bölümü, sos bölümü, makarna bölümü burası. <clears throat> Sonra şey fasulye falan var sanırım. Böyle. Burası cereal bölümü.
What are you looking for?
Böyle devam ediyor.
Stay down on the left hand side. Yeah.
Oh no, just look.
Um,
Evet, burada balık var. Salmon var. Böyle e, flat şekilde bir balık var ya, ismi ne hatırlayamadım. O var. Bunlar hep e, dondurulmuşmuş. Dondurulmuş yani. Kanada'ymış bu. Ya balıkların e, gerçekten isimlerini bilmiyorum. Çünkü ben balık yemiyorum. Balık sevmiyorum. O yüzden isimlerini de bilmiyorum. Burada e, et var, kıyma var. Bu şekilde. Tabii ben buradan almıyorum eti. Helal alıyorum. Ee, bunlar domuz sanırım. Evet, bunlar domuz. Buradakiler de normal et. Tavuk.
Et ve tavuk e, burada e, Amerika'da ucuz. E, domuz daha ucuz. Mesela bu dokuz altmış ikiymiş. E, fiyatı. İki, iki buçuk pound. Yani bir, iki buçuk üç kilo mu oluyor? beş yüz bir, bir buçuk iki kiloya yakın sanırım. Tam hesaplayamadım ama burası beyazı. Et, e, beyaz tavuğun beyaz yeri, göğsü yani. Bunun fiyatı da yedi doksan beşmiş. Böyle yani. No, just looking. Bu dokuz doksan dört. Burada mısır unları var. Pirinçler var. Bu markanın pirincini kullanıyorum ben. Fena olmuyor. Ee, burada mısır unu. Kuana var. Fasulyeler bunlar. Ee, Goya markası hemen pişiyor burada. Fasulye. Barbunya şekli. Kırmızı fasulye. Bunlar da işte tavuk suyu falan. Böyle. Bunlar bir doksan dokuzmuş. Deterjan yerine geldim ve e, burada bunu gördüm. Sizlerle paylaşayım dedim. iki buçuk kilosu dokuz doksan dokuzmuş Ariel. Bir de sanırım Walmart'ta var diye duymuştum ben Ariel'in. Burada da varmış. Böylelikle öğrenmiş olduk. Böyle deterjan bölümü, temizlik bölümü. Şu çok hoşuma gidiyordu. Ben bunu arayıp bulamıyordum. Her yerde kullanılan. Bu burada varmış. Kokusu çok güzel. Bundan aldım bir tane. Böyle. Burada kedi köpek e, yemleri de var. Yani karışık bir reyon olmuş burası. Temizlikle bir arada. Evet, akşam olmak üzere. Ben de e, eve geldim. Aldıklarımı hemen sizlere hızlı hızlı göstermek istiyorum. E, ki fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle havuç aldım. Bu şekilde. Bunları e, kopartacağım. Öyle koyacağım dolaba. Sonra Şöyle iki bağ kadar brokoli aldım. Aslında ben normalde böyle almıyordum. Hazırlanmış olanı alıyordum ama e, bu sefer bulamadım. Orası gerçekten çok e, güzel, büyük. E, uzak diye gitmiyordum ama bundan sonra gideyim diye düşündüm. Şöyle e, makarna aldım, spagetti. Elma aldım, kırmızı elma. Çocuklar için şöyle elma pay aldım okula götürebilmeleri için şu şekilde. E, çayın, kahvenin yanına bunu aldım. Bunların e, kosher bunlar tabii ki. Bunlara bakıyorum demiştim sizlere. Ekmek bayağı çok aldım çünkü e, ikide bir dışarı çıkmak istemiyorum sadece ekmek için. Bunları buzluğa koyacağım. Böyle ekmek aldım. Şöyle whole wheat ekmek aldım. Yani e, şey kepekle. E, hot dog için yani so, sos sausage e, şey hot dog için aldım yani. Neydi onun Türkçesi? Aklıma gelmedi. Ama şey sosis için, pardon, sausage diyordum. Sos, e, sosis için. Şöyle iki bağ şey aldım. Maydanoz aldım. Burada pazı aldım yeşil olanından. Sonra şöyle şey aldım. Hurm, hurma aldım. Ama içi Hindistan içinde e, Hindistan cevizi var. Dışarısında, içinde de badem var. Böyle bu şekilde. Şöyle marul aldım bir bağ. Domates aldım. Biber aldım şöyle uzun biberlerden. Yeşil elma aldım. Da böyle koyayım. Muz aldım. Bir tane. Ee, bu da güzel oluyor. Şöyle pita diye. İçerisine sandviç yapabiliyorsunuz. Bundan aldım. Çocuklara meyve suyu aldım. Bir de şöyle e, kanoli aldım. Kreması e, dolaba koymuştum kremasını sanırım. Şöyle kanoli e, İtalyan tatlısı. İçine krema koyup öyle yeniliyor. Ondan aldım. Bunu buldum orada. Hoşaf yazıyor. Acaba Türk malı mı diye bakayım dedim. Burada cherry yazıyor. Komposto yazıyor yani. Ee, Macaristan'mış. Türk malı değilmiş yani. Böyle kompost aldım. Vişne kompostosu buldum. Böyle lahana aldım kırmızı. Sonra şey aldım. Ee, kara hindiba. Bunları ben salatalara koyuyorum. Güzel oluyor. Yapraklarını. Biraz bundan katıyorum. Biraz pazı, biraz e, marul falan koyuyorum. Bir daha şöyle bir şey aldım. Havuç, limon, ıspanak, yeşil soğan aldım. Şöyle iki bağ, bir de bir bağ. Bu mormuş. Bir de bunu deneyeyim dedim. Böyle. Bir de bunu aldım. Bunu ben çok severim. Yemesi hoş oluyor. Bundan aldım. Böyle Türk marketine de gittim. Bunları ben bir kaldırayım. Hemen onları da göstereceğim. Evet, e, Türk yerinden aldıklarımı da göstereceğim ama ondan önce diğer taraftan aldığım bir iki şeyi unutmuşum. Şöyle süt aldım. üç dört tane aldım sütten. Bir de bunu göstermiştim. Bunu ben kokusunu çok seviyorum. Mangolu ve hibisküslü. Çok güzel kokuyor. O yüzden aldım. Bunu her yerde kullanabiliyorsunuz. O yüzden hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim dedim sizlere. Aslında Türk yerinden fazla bir şey almadım. Zeytinim, peynirim, çoğu şeyim vardı. Abur cubur daha çok aldım. Şöyle çocukların okuluna koymak için böyle mini mini ufak şeyler var. Şöyle pizza kraker. Bundan var. Bu bir doksan dokuzmuş. Şöyle aldım. Şuna. Dediğim gibi hep abur cubur oldu bu seferki ama çünkü zeytin peynirim vardı. Bunlar çocuklara, okulla. Bunlar çok ufak. Geçen oğlu, e, oğlumun yanında koymuştum o, oğullarımın. Birisi <laughs> şey demiş arkadaşı, bu ne demiş böyle ufak falan. Şunu aldım. Geçen bunun yüzünden ta Türk marketine kadar gittim, inanır mısınız? O kadar canım çekti ki buradan gitmeyeyim diye başka bir marketten böyle çikolatalı bir şey alayım dedim. Ama maalesef e, bunun yerini tutmadı. Ne yaptım yaptım gene gittim yani. Şunu aldım. Böyle kek. Ben bunu çok seviyorum. Bunu aldım. Bunun fiyatı sekiz doksan dokuzmuş. Ee, Antep fıstıklı. Pide vardı. Pide aldım. Bunu şimdi pişireceğim bu akşam. Bunu yapacağım. Sonra e, buzluk, buz aslında taze geliyormuş ama buzluğa atıyorlar. Ben gidemedim geldiği gün. O yüzden buzluktan aldım. Böyle yufka üç tane sanırım. dört tane içerisinde dört tane yufka var. Bunu aldım. Şöyle Torku'nun Sonra yeşil e, şey kırmızı mercimek aldım. Bu markayı kullanıyorum genelde ben. Ama bir tane kalmış. Bir de Torku'nun varmış. Torku'nunkini aldım ama nasıl hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Denemiş olacağım böylelikle. Ee, bu markanın bulgurunu aldım. Reis. Burada bundan çok var. E, pilavlık olanından. Bir de şöyle büyük olarak kısırlık aldım. E, bunun bulgurun birisini anneme vereceğim. E, bunun da birisini anneme vereceğim. Şöyle bundan aldım. E, burada turşu aldım, lahana. Çocuğum seviyor. Tabii ki hurmamız. Hurma güzeldi. Yani tattım orada. Hurma aldım. E, bunların hepsi aslında öbür tarafı önce söyleyeyim. Öbür taraftan aldıklarımın hepsi yüz kırk beş dolar tutmuş. Türk marketinden aldıklarım da yüz yirmi üç dolar tutmuş. E, fazla dediğim gibi Türk marketi abur cubur oldu genellikle ama fazla bir şey almadım. O zaman birazdan görüşürüz. Ben buraları toplayıp hemen geliyorum. Çayımı aldım. Şimdi çayımı içeceğim. Onun dışında da e, sahuru yapıp yatacağım. Allah nasip ederse. Sahura bir daha kalkmayacağım gece. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizin Ramazanı şerifi mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.